Arkadaşlar size de. İnşallah bunu geçen yayın izlememişizdir ya. Yok, izlemedik.
I've never seen a white banana before.
Dur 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 dur, kaçırdım kaçırdım kaçırdım.
I've never seen a white banana before.
You remember A is for apple, apple, B is for banana. Yeah. Mm-hmm.
Hükümetin açıkladığı 200 milyar TL'lik yardım paketinden yararlanabildiniz mi efendim?
<laughs> Evet, ben dedim muz ne alaka?
Bakınız, şu anda görüştüğünüz kişi, biz Ankaralılar şöyle de söyleriz, senden öte bir sen var ya, onunla birleşmiş bir kişiyle görüşüyorsunuz.
Geldi reis.
Şu an isteğim dünyadaki koronavirüsünü durdurabilirim. İster misiniz? Ben 2005 yılında beyin sarsıntısı geçirdim. Beyin doktoru hastanede beynimin içinde canlı canlı, mesela beni görüyorsun ya, canlı canlı iki kişi. Köydeydik hocam, tamam mı? <laughs> Böyle teyzemin somyasını taşıyorduk yukarı doğru.
Ben şok.
Yukarıdan böyle gözlerimle gördüm. Bir şimşek çaktı. Hayatımda ilk defa bayıldım. Ambulansla hastaneye gittim. Beyin filmim çekildiğinde beynimin içinde canlı canlı.
Nasıl ya?
Beni eğer görmek istersen Kaya Otel'de kalıyorum.
Dayı çok iyisin dayı.
Ama bu normal kar. Gerçek.
Allah Allah. Bizim burada bugün portakallı yağdı kar.
<laughs>
Baksana. Allah Allah. Yarın da çikolatalı yağacak.
Bir insan vardır.
Eyvah.
Teyze. Bu kim? Peki o koşuşun amacı neydi? Nasıl hiç var olmamış derken? <laughs>
Hani zordu lan bu oyun? Kim dedi bu oyuna zor diye? Oğlum oyun çok easy lan. Hiç bana şey demeyin yani. Yok abi küfürsüz bu oyun zor mor. Kapısının anasını s*** ya. Ne var kapıda? Git artık. Ne olur git. Ananı s**eceğim şimdi oyun gibi. Git.
Bu şey değil mi ya ben?
Şimdi beni peynirden sor. Ananı s**eyim. Ananın oyun gibi.
Yani küfür etmiyorum ama
Buraya bunun için gelmedim ben. Çocuğu. Oyna dediler, oynadım. İsteyerek gelmedim. Hani zordu lan bu oyun? Oğlum oyun çok easy lan.
Bir gün vücudun bütün organları toplanıyor. Diyor ki kendi aramızda bir tane müdür seçelim diyor. Herkes fikrini söylüyor. Kalp diyor ki ben diyor kan pompalıyorum. Ben olmazsam vücut yaşayamaz diyor. Beyin diyor ki ben yönetiyorum. Ben olmazsam vücut yaşayamaz. Sonra akciğer fikrini söylüyor, böbrek fikrini söylüyor. Ama kimse göte sormuyor. Göt de bu duruma çok sinirleniyor. Göt de bunlara ders vermek için kendini kapatıyor. 3 gün vücut sıçamıyor. Üçüncü günün sonunda vücudun içi bokla doluyor. Neyse tüm organlar toplanıyor. Diyor ki yapacak bir şey yok. Götü müdür seçiyorlar. Müdür göt oluyor.
Sonra her şey düzeliyor, yoluna giriyor. İşte o gündür bugündür bütün götler müdür oluyor, bütün müdürler de göt oluyor.
Peki. Ay yazık ya.
Ve Cazana Burak abim. Sevenler Kütahya'sın.
Cenaze.
Buyurun. Buyurun Cazana Burak abim. Sizi bekliyorum. Pek tatlım Cazana Burak abim. Sizi bekliyorum cübede.
Abi.
Should I do my online homework today? Huh, okay. Should I get the answers or do it myself? Oh my gosh, should I use the internet or the book? Come on. Oh my gosh, do I actually have to?
Baba.
Abi maskeyi çıkarsaydık ya.
Meroz Bey niye ağlıyorsun?
Yok abi, uyuyalım kurallara ya. Ne? Kurallara uyalım. Ama kuralları...
Aa adam o...
Bozduk be abi. Kim koydu bu kuralı ya? Ya ne alakası var? Maskeyle nasıl... Abi bu...
Çok saçma. Hüseyin hoş geldin.
Oğlum ben hayatta kaza yapmam ha.
Evet. Evet. Bu kaza değildi. Bilerek park etti. Bu kaza değil.
Oğlum ben hayatta kaza yapmam ha.
Babe, can you hold Weston real quick?
<laughs> Gülüşe bak. Selamlar Hüseyin, hoş geldin. Bence çok güzel olmuş bu arada. Ben kalın kaş çok beğeniyorum.
Oğlum bak bunu atacağım. Sonra gidin bayılın, tamam mı orada? Git oraya bayılın. Hepiniz bayılın. Bayıl. Bayıl.
Aa.
Gülben'in adı nedir? Gülben'in adı?
Gülben Ergen.
Hayır. Gülben'in adı nedir? O soyadı Ergen. Gülben'in adı ne?
Gülben.
Barbarossa dediğimiz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir?
Gülben.
Aa.
Toplam 286 lira 55 kuruş. 186. Şu Puturuş Market kartındaki indirim puanlarını da
Babam beni böyle eğitmedi.
bakalım hemen.
Aman yarabbi. Ne olmuş? Kaç puan var? Tam 4000 puturuş puanınız birikmiş. Hadi canım, 4000 puan ha? Eğer bu puanı indirimde kullanırsanız işletme olarak çok zor durumda kalırız biz. Vay anasını, ne kadar indirim ediyor? Tam 35 kuruş indirim yapıyor. Ne diyorsun? 35 kuruş ha? Dilerseniz bu puan değerinde size hemen hediye ürünümüzü vereyim ben. Buyurun, bir dilim mandalina. Yok kalsın, biriksin biraz daha, villa alırım.
35 kuruş.
Birader Kasparov musun? Hadi oyna da.
Ya benim kardeşim var ya, buna yarılıyor ya bu videoya.
Geldi. 1, 2, aa bu ne? Senin galiba, onu alıver. Oyna. Ağlama, hadi oyna.
If she is medium ugly, what does that classify me? I'm about to do this effect. I look like a balloon.
Yeter lan, çıkarma dilini artık.
Yeter lan, çıkarma dilini artık.
Niye sessiz? <laughs>
Kim dedi lan buna derini çıkarınca tatlı oluyorum diye? Ben. Senin ben amına.
Ay yazık ya çocuğa.
Kar yağıyor. O nasıl kepek be kanka?
Evet, çok doğru abi. Bizimki de göbekliydi be. Zayıf mıydı?
Şu an karşınızda oturan ve size bu soruyu soran kişinin kaç santimetredir?
Hayda.
A 161 santimetre, B 181 santimetre, C 191 santimetre, D 201 santimetre. Sevgili seyirciler, şu an karşınızda oturan ve önünüzde oturan seyircilerimizin gözünde öyle gösteriyorum. <laughs> Kusura bakmayın.
Kulaklık.
Ne?
SteelSeries kulaklık kaldı mı?
<laughs>
Hayır, kalmadı.
Eminim buraya böyle olduğuna.
Güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana ayrılmak düşer deli gibi.
Eden'le Eyva da böyle yaptıkları için bana birazcık normal geldi. Çocuk bu ne gerçekten? <laughs> Kulaklık. Efsane abi. Selamun aleyküm.
Oğlum bu kar böyle devam ederse okullar tatil olur lan.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ne ya bu böyle? Biz bunu niye izledik? De. Ne izletiyorsun bize? Özür dilerim.